Kim olduğumu gözlerinle gör.
O gelecek. Kesin gelecek. Şekil değiştiren bir yılan geldiğinde felaket gerçekleşecek. Hiç olmamış şeyler olacak. Felaket sadece o gelince olacak.
Ona bir şey olmasına izin veremem. Buna izin vermem.
Rocky,
Shivangi, canım sen buradasın ve iyisin. Ben seni sandığın içinde sandım.
biliyor musun? Ben çok korktum. Senin, senin için.
Bak Shivangi, beni dinle. Burası çok ama çok tehlikeli bir yer. Buradan hemen gidelim hadi.
Rocky'cim, bir gün elimi sonsuza dek bu şekilde tutacaksın.
Bak, sana bir düşmanlığım yok. Benim düşmanım Avantika. O ve işbirlikçileri annemi öldürdü. Dostumu öldürdü. İntikamımı alacağım. Onu öldüreceğim. İnanmıyor musun? İzle. Gözlerini gözlerimden ayırma. O korkunç ölüm sahnesini gör.
Shivangi gel, gel. Nidi yenge? Shivangi seninle kalsın.
Tamam.
Deprem sona erse de biraz daha burada kalmamız lazım.
Evet.
İyi mi herkes arkadaşlar?
Evet.
Arya?
Abi o kadar parti düzenledik, dekorasyon yaptık. Hepsi mahvoldu.
Boş ver. Ben senin için daha büyük bir parti yapacağım.
Seni seviyorum.
Ben de seni canım.
Abi, ama böyle yaparsan şımarır.
Abi.
Abi, abi, abi şımarır mı? Zaten şımarık.
Ama...
Siz hepiniz şımarıksınız ve benim yüzümden. Parti ertelendi. Siz bekleyin, geliyorum, tamam mı?
Hı.
Shivangi aşağıdan geldi. Avantika'nın ölüm sırrını çözmeye gitmişti. Acaba, acaba bir şeyler buldu mu? Shivangi, Avanti...
Yenge?
Hı. Ah, hiç. Öyle, e, nasılsın diyecektim. Shivangi orada. O zaman bu Sesha. Şükür ki bir şey demedim.
Aa, yenge.
Hı.
Ben Rocky'nin yanına gidiyorum.
Hı? Sesha'ya dikkat etmeliyim. Kim bilir Shivangi'nin kılığında ne oyunlar peşindedir.
Peder,
Bazen kötü arkadaşlar buluyor. Sen düşmanlardan biri gibi görünüyorsun ama Shivangi'nin düşmanı değilsin.
yanımda getirdiğim kişi Avantika'nın kocası Şişupal. Peder, Avantika onu da kandırmış.
Evet, ben Mahişmatilerin kralıydım. Bütün krallığı dürüstçe yönetirdim. Mahişmatileri çok severdim. Ama en çok da Avantika'yı. Ama Avantika yalnız gücü sevdi. O benim sevgimle oynadı.
Yapmayın efendim. Kendi canınıza kıymış olursunuz. Lütfen efendim, ölümünüz de yaşamınız da onun ellerinde. Onunla birlikte siz de ölebilirsiniz.
Beni ölmüşüm gibi gösterdi. Bir kraliçe hüküm sürmek istiyorsa evli olması gereklidir. O bunun içinde bir çare buldu. Vikram, Avantika bu sıradan insanla evlenerek Mahişmati kraliçesi oldu. Ve beni öldürerek.
Avantika'nın ölümüyle ilgim olacakmış. Bunun ne olduğunu ne ben biliyordum ne de Avantika. O beni Mahishmati zindanında tuttu. Bir gün fırsatını bulup oradan kaçtım. Bilgem olan Badrinat'a gittim.
Yedi evlilik dönüşüyle kaderiniz birleşti. Ters yönde yedi dönüş yaparsanız da kaderin onunkinden ayrılmış olacak. Ve Avantika güçlerini kaybedecek. Yedinci tur bittiği an ateşin içinde kendiliğinden bir hançer belirecek. Avantika sadece o hançerle öldürülebilir. Ancak Avantika çok güçlü. Sıradan bir insan onu bu hançerle bile öldüremez. Yalnız o öldürebilir.
Şekil değiştiren yılan. Bunun üstüne Avantika beni yine yakaladı. Beni bu defa da ıssız Pançnir konağına hapsetti. O günden beri oradayım.
Avantika sadece annemle Rudra'yı öldürmedi. Aynı zamanda Mahishmatileri de aldattı. Bu affedilemez. Ölmesi gerek. Ölümün birinin ellerinden olacaksa kader bunu önceden yazar. Onu sadece bir yılan öldürebilirse o zaman o yılan onu öldürmek için her şeyi yapmaya hazır.
O konuda seve seve yardım edeceğim.
Tamam. Peder ve siz Mahishmati Sarayı'na gidin. Ben Avantika'yı bir şekilde getireceğim. Ölümü orada onu bekliyor olacak.
Yavaş. Shivangi. Ne? Bak şimdi sen biraz dinlen. Çünkü benim güzel karım bugün biraz fazla yoruldu. Şimdi dinlen olur mu canım?
Ben hiç yorgun değilim. Çok eğlendim. Biraz elma suyu içtim sadece.
Elma suyu canım. Tabii tabii. Ama bir daha sen yine de içtiğine dikkat et. Çünkü karıcığım bir sonraki partide aynı şeyleri yaşamak istemiyor.
Bana böyle kızdığında çok daha tatlı oluyorsun.
Tamam. Gel, gel. Ah, hadi otur, gel, otur şöyle. Bence daha sık parti yapmamız lazım. Sana bir haller olmuş. Sanki sen değilsin. Yani sensin de hani bir şeyler olmuş. Ama ne olmuşsa çok iyi olmuş.
Tabii iyi oldu. Sonuçta doğum günüm.
Doğum günün mü?
Ee, Sanırım kafam pek yerinde değil. Tabii ki Ruchika'nın doğum günü. E, kendi doğum günümmüş gibi geliyor.
Çok tatlısın.
<laughs>
Bekle burada, ben sana su getireyim.
Shivangi burada. Shivangi'nin aşkı. Hayır. Aşkım da burada. Bugün bu aşk çok daha büyüyecek.
Shivangi neredesin sen?
E, Yenge, ben Avantika'nın ölüm sırrına ulaştım. Onu bir an önce öldürmek istiyorum. Ama burada Seşa benim kılığımda. Kocamın yanında şu an. Canı oyun oynamak istiyor. Ben ona daha büyük bir oyun oynayacağım. Ama şimdi Seşa'ya yanındaki adamın benim kocam olduğunu göstereceğim.
Hey, dur. Ben giderim. Burada kal sen. Aa, ay kusura bakmayın.
O, o, o,
Ay ben ikinizin şey olduğunu bilmiyordum. Yani şey yani, aa çok özür dilerim.
Aha, kalk Shivangi kalk. Hayır yenge, öyle bir şey değil. Ben yani başı ağrıyordu, ona masaj yaptım işte.
Aa, aa, <laughs> ay çok üzgünüm Rocky. Yani gerçekten ben...
Shivangi.
A, aslında Shivangi, benim yine bacağım ağrımaya başladı da. Acaba sen bana ilaç verir misin? Yani bir de masaj. Dünkü gibi. Umarım nasıl yapıldığını hatırlıyorsundur. Ha?
Hı hı, evet Shivangi.
Evet. Ama ha, bugünlük Gotmi'den istesene. O da güzel masaj yapar.
Hayır, hayır, hayır. Kimse senin kadar iyi masaj yapamıyor çünkü.
Demek istediğim şey, e, ağrımı sen biliyorsun ya ve ilacı da lütfen sen yapar mısın? Shivangi, lütfen. Rica ediyorum senden. Ağrılarımdan sadece sen anlıyorsun çünkü Shivangi. Sen, sen tedavi etsen lütfen. Rocky.
E, evet, seninle gelsin ama lütfen dikkat et, şu an başka bir dünyada.
Dikkatli ol. O bugün başka bir alemde. Ama artık orada kalamayacak. İzle şimdi. Onu kendimden, senden, tüm dünyadan soyutlayacağım.
<laughs> Ben dünyasını değiştiririm.
Nasıl yani?
Yani ben onu tedavi ederim, sonra da o beni tedavi eder. Değil mi Shivangi? Ha? Hiç merak etme Rocky. Ben onu kendine getiririm. Sonra da o benimle ilgilenir. Değil mi Shivangi?
Evet.
Gel lütfen. Bacağım çok fena ağrıyor.
Tamam, geleceğim. Yenge?
<laughs> Tabii. Hadi gel. Ha?
E, e, dikkat et.
Senin masajın üstüne tanımıyorum. Ah, ah, ağrım anında kesiliveriyor. Hadi gel gidelim. Ha? Hadi.
Ah.
Bacaklarım o kadar ağrıyor ki Shivangi. Hadi. Gidelim. Hadi.
Rocky'ye Sesha'nın davrandığı şekilde davranmam gerekiyor. Yoksa Rocky şüphelenir. <clears throat>
Sen daha yeni gitmedin mi canım? Ne çabuk döndün böyle.
Ben, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. O yüzden bu işi Gotmi'ye devrettim.
Harika. Ben sana demedim mi? Bugün bir başkasın ve ben bu haline çok bayıldım. Benim yanımda olunca hayatımı güzelleştiriyorsun. Çok şanslıyım ve seni gerçekten çok seviyorum canım.
Rocky, asıl şanslı olan benim. Çünkü sana sahibim. Ama aşkımız biraz beklemeli. Bu aşkı hak etmek için güçlerimden kurtulmalıyım. Ama şimdi onlara ihtiyacım var. Rudra'nın ve annemin intikamı için. Dördünü zaten cezalandırdım. Dört tane daha var. Şimdi sıra Avantika'da.
Ruki, hadi aşağı inelim. Deprem yüzünden herkes aşağıda korkuyor Ruki. Hadi gel bakalım nasıllar acaba?
İki dakika sonra düşünemez misin bunu lütfen? Yani şey, herkes gayet iyi.
Lütfen gidelim.
Elbette. Nasıl istersen.
Seşa, beni dinle. Burada deprem falan olmadı, haberin var mı?
Evet. Biri geldi. Pançnir'e geldiğimiz gün buraya biri geldi. Deprem değildi. Kim olduğunu bulmamız gerek.
Kim belli? Tabii ki Rudra'nın ortağı.
Ve onun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Onu asla bulamayacağız. Çünkü onu tanıyan tek kişiyi, Rudra'yı öldürdün arı.
Bitti Avantika. Çok günah işledin. Şimdi günahlarının cezasını çekme zamanı. Ama önce buradan çıkman lazım.
Rudra'nın ortağı kendini zeki sanıyor. Ama biz ondan çok daha zekiyiz. Yeni bir tuzak hazırlamalıyız. Yeni bir plan yapmak zorundayız.
Vakti geldi. Planımı uygulayacağım. Avantika, artık ecelin yaklaşıyor.
Bodrum kattan yukarı nasıl gelebildi? Çıkmış ve benim haberim bile yok. Ama, ama nereye gidiyor? İstesem onu şimdi yakalarım. Ama hayır. Acaba nereye gidecek? Bunu öğrenmeliyim. Kesin benim sırrımı bilen biriyle buluşacak. Acaba kim biliyor? Siz ikiniz plan yapın. Ben saraya gideceğim. Orada yapılması gereken işlerim var.
Hey kara yılan, ya bu düşman aramızdaysa, onu her gün görüyorsak, demek istediğim Rudra'nın ortağı ya bizden birinin kılığına girerek evin içinde geziyorsa, şimdi herkesi tek tek kontrol edeceğim. Evet.
Nasıl?
Ha. Bununla dokunarak. Görüşürüz. Hemen gelirim.
Mutlu yıllar.
Hey! Sişupal nereye gidiyor? O neden sarayıma gidiyor? Ee, e, nereye kayboldu? Beni öldürmeyi mi planlıyor? Hayır. O beni öldürmeden önce benim onu yakalamam lazım. Ama nereye gitti?
Avantika, buraya gelmeni ben istedim. Şimdi neler olacak gör.
Herkese dokundum. Kimse tepki vermedi. Kesin içimizden biri. Peki Rudra'nın ortağı nerede? Ah oğlum. Ah, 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 ah,
Aman! Büyükanne?
ah, ah,
Büyükanne sen bunu hep boynuna takardın. Bugün niye elinde söylesene.
ah, o kaydı. Yani düştü. Boynumdan düştü. Aslında Rocky'ciğim ben bundan çok sıkıldım. Yeni bir tane almayı düşünüyorum. At.
Yakala.
<laughs>
Sen Shivangi'yi gördün mü acaba?
Hayır olamaz. Shivangi şimdi Avantika'ya tuzak kurmakla meşgul olmalı. Ve Rocky onu arıyor. Rocky'yi durdurmalıyım.
Aa,
Aa, aa, aman tanrım, şu bacak ağrım. Geçmişti, tekrar başladı. Ah, Shivangi'yi ilacı alması için odaya göndermiştim. <laughs> Ben de odaya gitsem iyi olur tabii. Şey, ilacı odada alırım daha iyi. Ay çok da uykum geldi aslında. Rocky, e, düşündüm de Shivangi odada benimle durabilir mi biraz daha? Bacağım gerçekten çok ağrıyor. Bana yardım eder hem.
Elbette yani tabii ki Nidi yenge, sormana bile gerek yok.
Ah, teşekkürler. Ay herkese iyi geceler o zaman. İyi geceler.
İyi
İyi geceler.
İyi geceler.
geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ah, iyi geceler. Ben burada uğraşırken kara yılan ve arı neredeler acaba? Hmm, sonuçta hayvanlar. Biri kıvrılıyor, diğeri vızıldıyordur mutlaka.
Saraya biri geldi mi?
Hayır efendim.
Ben gelince tetiktesiniz. Peki ben olmadığımda uyuyor musunuz? Şişupal saraya geldi. Ruhunuz bile duymadı. Buradan kaçmayı başarırsa hiçbirinize acımayacağım. Çabuk onu bulun. Şişupal'i kim serbest bırakabilir ki?
Şişupal? Şişupal değilsin. Kimsin sen? Oo. Şişupal kılığında buraya yılanla gelmiş. Sen şimdi göreceksin. Bekle.
Ya, yılanım. İstesem şimdi seni sokarım. Ama düşmanım değilsin. Düşmanımla aramdaki bir çalısın. Çalıların da kesilmesi gerekir. Uyku zehrinin etkisi geçene kadar ben işimi hallederim. Bugün adamlarından biri kraliçesinin ölümüne neden olacak. Tanrı'ya şükür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.